İşte sürekli endişe, gelecek korkusu ve zihnimizde durmayan düşünceler hissi hakkında bilmeniz gereken bir şey. Bu anksiyete bugünün dünyasında birçok insanı etkileyen bir sorun. Ancak endişelenmeyin, Antik Yunan'da Stoikler bununla başa çıkmak için bir yol bulmuşlardı. İlk olarak bize neyin kontrolümüz altında olduğu ve neyin olmadığı arasındaki farkı öğretiyorlardı. Anksiyete genellikle hava durumu veya diğer insanların davranışları gibi kontrolümüz dışındaki şeylerle aşırı endişelendiğimizde ortaya çıkar. Stoikler şunu derdi: kontrol edebileceğiniz şeye odaklanın ve gerisini evrene bırakın. Başka bir önemli öğreti ise kabul etme pratiğidir. Hayatın inişlerle ve çıkışlarla dolu olduğunu ve zorluklarla karşılaşmanın doğal olduğunu hatırlatırlar. Stoikler, bununla savaşmak yerine koşulları kabul etmemizi ve onlarla en iyi şekilde çalışmamızı önerirler. Bunun yanı sıra düşünce ve öz denetimin gücünü vurgularlar. Anksiyetenizin nedenini anlamaya çalışın. Bu duyguları besleyen düşünceler nelerdir? Stoikler, kendimizi ve düşünce kalıplarımızı tanıyarak onları değiştirmeye başlayabileceğimize inanırlardı. Stoikler, gelecekte henüz gerçekleşmemiş şeylerle uğraşmak yerine şimdiye odaklanmayı öğretirler. Sonuçta gelecek belirsizdir ve şu an sahip olduğumuz tek gerçek şeydir. Stoik felsefe, anksiyete ile başa çıkmak için kontrollü şeylere odaklanmayı, koşulları kabul etmeyi, düşüncelerimizi düşünmeyi ve şu anı yaşamayı hatırlatarak bize yardımcı olur. Bu, modern hayatımızdaki anksiyete ile başa çıkmak için pratik ve etkili bir yaklaşımdır. Umarım bu ipuçları daha fazla huzur ve denge bulmanıza yardımcı olur. Bu nedenle Stoacı felsefe, anksiyete ile başa çıkmamıza yardımcı olacak harika bir rehber gibidir. Onların basit ama çok güçlü bir fikirleri vardır. Şeyleri iki kategoriye ayırmak. Kontrol edebileceğimiz şeyler ve edemeyeceğimiz şeyler. Neyi kontrol edebiliriz? İşte bunlar bizden bağımsayan şeylerdir. Eylemlerimiz, seçimlerimiz, düşüncelerimiz gibi şeyler. Bu elimizde olan şeylerdir ve bunlar hakkında bir şeyler yapabiliriz. Şimdi, kontrol edemeyeceğimiz şeyler hava durumu gibi şeyler, diğer insanların ne yapacağı veya hatta beklenmeyen olaylar gibi şeylerdir. Bu tür şeyler kontrolümüz dışındadır ve bunlar hakkında endişelenmek bir işe yaramaz. Stoacıların büyük sırrı, anksiyetenin genellikle bu iki kategoriyi karıştırdığımızda ortaya çıkmasıdır. Örneğin, hava durumu gibi kontrol edemeyeceğimiz bir şeyle endişelenirsek, bu gereksiz bir kaygı yaratır.
Bu nedenle Stoacı felsefe bize enerjimizi ve endişemizi kontrol edebileceğimiz şeylere odaklamayı öğretir. Eylemlerimiz ve şeylere nasıl tepki verdiğimiz gibi. Bunu yaptığımızda endişe azalır çünkü bize endişe veren birçok şeyin zaten kontrolümüz altında olmadığını fark ederiz. Kafanızın karışık olduğu zamanları biliyor musunuz? Kendinizi endişeli hissediyor, binlerce düşünce uçuşuyor ve hiçbir şeye odaklanamıyor musunuz? Meditasyon, nefes egzersizleri ve günlük kayıtlar size kurtarıcı gibi gelen süper kahramanlardır. İlk olarak meditasyon. Bu başka bir dünya değil, sadece oturup veya uzanıp gözlerinizi kapatın ve nefesinize veya rahatlatıcı bir ses veya görüntüye odaklanın. Bu ne işe yarar? Zihni sakinleştirmeye yardımcı olur, sürekli düşünen düşünceleri uzaklaştırır ve rahatlamanız için biraz zaman verir. Kafanız için bir spa gibidir. Şimdi nefes egzersizleri. Bu sadece nefes alışınızı kontrol etmek anlamına gelir. Stresli olduğunuzda solunumunuz hızlı ve yüzeysel hale gelir, değil mi? Bu nedenle derin nefes alıp verme egzersizleri yapmak sinir sistemini sakinleştirmeye yardımcı olur. Bu zihniniz için bir sarılma gibidir. Ve son olarak günlük kayıtlar. Bu aklınızda neler olduğunu yazmanız anlamına gelir. Bir günlük olabilir, sadece bazı şeyleri not alabilirsiniz. Önemli olan düşüncelerinizi kağıda dökmektir. Bu fikirlerinizi düzenlemenize, sizi rahatsız eden şeyi anlamanıza ve zihinsel netlik yaratmanıza yardımcı olur. Sonuç olarak bu uygulamalar zihni sakinleştirmek ve iç huzur bulmak için kullanabileceğiniz araçlar gibidir. Meditasyon sizi rahatlatır, nefes egzersizleri sizi sakinleştirir ve günlük kayıtlar kafanızda neler olup bittiğini anlamanıza yardımcı olur. Hareketli yaşamınıza bir huzur banyosu vermek gibidir. Stoacılık bize üç değerli şey öğreten harika bir yaşam kılavuzu gibidir. Şimdi yaşamak, özsaygı pratiği yapmak ve hayatın değişimlerle dolu olduğunu anlamak. Öncelikle şu anı yaşama konusundaki mesele. Geçmiş veya gelecek hakkında fazla endişelendiğimiz zamanları biliyor musunuz? Stoacılık der ki, hey dostum, gerçekten sahip olduğumuz tek şey şu an. Bu nedenle şimdiye odaklanmak, anın tadını çıkarmak önemlidir. Çünkü gerçekten önemli olan budur. Geçmişte olanlarla stres yapmak veya gelecekte olacakları düşünmek işe yaramaz. Şimdi öz saygı, bazen en sert eleştirmenlerimiz kendimiz oluruz, değil mi? Stoacılık kendimize nazik olmamız gerektiğini hatırlatır.
Hata yaparsak sorun değil, insanız, hepimiz hatalar yaparız. Önemli olan bu hatalardan öğrenmek ve fazla suçlamadan ileriye gitmektir. Kendinize en çok ihtiyacınız olduğunda kendinize bir sarılma gibidir. Hayatın geçiciliği, Stoacılık, hayatın her zaman değişen bir okyanus dalgası gibi olduğunu söyler. İyi ve kötü şeyler gelir ve geçer. Bu nedenle onlara çok fazla bağlanamayız. Bu, hiçbir şeyin sonsuza kadar sürmediğini anlamak gibidir. Bu nedenle şimdi sahip olduğumuzu, iyi veya kötü olsun, daha iyi değerlendirmemiz daha iyidir. Stoacılık, daha sakin ve bilge bir yaşam için bir kılavuz gibidir. Bize şu anı yaşamamızı hatırlatır, kendimize nazik olmamızı ve hayatın inişli çıkışlı bir yolculuk olduğunu anlamamızı öğretir. Hayatın dalgalarında bir gülümsemeyle sörf yapmak gibidir. Stoacı felsefe anksiyeteyi nasıl aşabileceğimiz hakkında bu konuşmadan keyif aldığınızı umuyorum. Bu ipuçlarını faydalı bulduysanız veya paylaşmak istediğiniz bir deneyiminiz varsa lütfen aşağıya yorum bırakın ve eğer bu tür ilham verici içerikleri almaya devam etmek istiyorsanız gelecekteki videolarımızı kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşleriniz bizim için önemlidir ve aboneliğiniz bize değerli içerikler sunmamıza yardımcı olur. Topluluğumuzun bir parçası olduğunuz için çok teşekkür ederim.